Şerden hayır doğar mı? Bu videoyu özellikle C H P'ye gönülden oy vermiş olan tüm dostlarımın, C H P'ye oy verenlerin sabredip sonuna kadar izlemelerini istiyorum. Ee, öfkelenmeden sadece içerikte ne söylendiği konusuna dikkat ederek izlemelerini istiyorum. kırk yıllık ya da kırk beş yıllık, elli yıllık C H P'nin yakın tarihini çok yakından izlemiş bir kişi olarak bunları söyleme hakkını kendimde bulduğumu belirtmek istiyorum. Belki de içinde yaşadığımız dönemin doğurabileceği bir sonuç siyasi yapımızın temizlenmesinin önünü açacak olaylara neden olabilir. Herkes sonuçlarla boğuşuyor ama siyaseti kirleten en önemli etken siyasi partiler yasasının kendisi ve partiler. Maalesef C H P Atatürk'ün ölümünden sonra demokrasiden, halkın kendisini yönetmesinden korkan İsmet İnönü ve komünizme karşı mücadele ekseninde şekillendirildi. Bir taban hareketi gelişip yönetimi, genel başkanlığı alamasın diye de bu ucube satılık delege sistemi partilerimize organize edildi. Atatürk halkın kendisini yönetmesinden yanaydı. Devletin bu yönde inşasını istiyordu ve doğal olarak C H P'nin. İnönü ise demokrasinin halka uymayacağını, bir konsülün halk adına kararlar almasını savunuyordu. Mücadele kesin, acımasız ve insafsız şekilde sürdü. İnönü'nün C H P'si iki bin yirmi beş yılında delege pazarı, delege avı gerekçesiyle şimdi mahkemelerde sürünüyor. Halkın kendisini yönetmeyi beceremeyeceğinden korkan İnönü, kirli bir konsülün, bir diktatörlüğün, tek adam yönetiminin tehlikelerini tarihte incelememişti belki. <clears throat> Okumuyor, belki de her şeyi kendi görüşü çerçevesinde mutlaklaştırıyordu. Çünkü bir konsüle, kişiye verilmiş gücün eni sonu kirleneceğini, demokratik kontrol mekanizmalarıyla güçlendirilmez, kontrol edilmez ise gücün kokuşacağını hesap edemiyordu. Hesap etse C H P ve siyasi partiler şu anki delege sistemiyle mi yönetilirlerdi? Elbette hayır. Bugünkü delege sistemiyle partilerin demokratik usullerle yönetilmesi imkansızdır. Gücü ele geçirenin bir daha çişini tutamayacağı döneme kadar genel başkan kalmasının önü açılan bir sistemdir bu çünkü. İnönü kendi yerini garantilemek, ebedi şef ya da ölene kadar milli şef kalmak için planlamıştı bu delege ve siyasi parti kavramını. Elbette ki daha sonra küçük değişiklikler olmuştu ama o, bu e, yapılar bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren A B D ve C I A girişimini de göz ardı etmemeli. Bugün C H P yönetimi hastalıklı bir sürecin, iç evliliklerden doğan zeka geriliği dahil genetik hastalıkların hüküm sürdüğü hastalıklı bir aile gibi. Kafası çalışanın, biat etmeyenin, vasıflı olanın elendiği delege sistemiyle bugün C H P'nin başına bir kasaba eşrafından ecza-, eczacı Özgür Özel gelebilmiştir. Bunu eczacıları küçümsemek için söylemiyorum. Vizyonsuzluk, siyasi felsefesinin devrimciliği ve halkçılık kavrama noktalarındaki yoksunlukları için söylüyorum. Siyasi partiler yasalara, hukuka göre çalışır, örgütlenir, meşruiyetini hukuktan, yasalardan alır.
Bu meşruiyetin dışına çıkarsanız, ki bu tarihte olmuştur, milli mücadele zamanında mümkündür, gizli teşkilatlara, örgütlere dönüşürsünüz. İşte son dönemde tarihten, hukuktan habersiz, kasaba eşrafının bile daha çok içselleştirdiği hukuk bağlamının yorumunda C H P yönetimi sınıfta kalmıştır. C H P İstanbul İl Yönetimini görevden alan mahkemeye alt mahkeme demek, mahkemeyi görevli görmemek, Y S K görevlidir demek hep bilgisizlikten. Mahkeme kararlarını tanımıyoruz, il başkanı Özgür Çelik'tir demek ise cehalettendir. Hukuku bilmemektir. Abuk sabuk çıkışlar yapar, kimseye danışmadan ileri ve geri durmadan konuşursanız geleceğiniz nokta tam da budur. Mahkemeler kon-, kongrelerin usulsüzlük iddialarına bakabilir. Çünkü Y S K'ya bu konuda görev yüklenmemiştir. Mahkeme bir karar vermişse de yönetimler bu karara uymak, her ne ise sonuçlarına katlanmak, atanan kayyumu tanımakla yükümlüdürler. Kayyumu tanımıyoruz demek cehalettendir. Asıl mesele kayyum atanması noktasına gelecek şekilde C H P'nin kötü yönetilmesine yol açmaktır. Mahkeme C H P Genel Başkanı'nın seçildiği kurultayı da iptal ederse o karara da uymakla yükümlüdür herkes. Yeni partimi kurarsın, istifa mı edersin, orası sizin bileceğiniz konudur. Mahkemeler siyasete müdahale etmesin denemez. Mahkemelerin görevi budur, hukuk yanlıdır, yargı hükümetin emrindedir deseniz de bu bir şeyi değiştirmez. Siz generalleri tutuklayan FETÖ yargısı kararlarını kabullendiniz. Belediye başkanlarının yerine kayyum atanmasına bugüne kadar kendi partinize gelene kadar ses çıkarmadınız. Anayasanın değiştirilmesine, devletin varlıklarının satışına gıkınız çıkmadı. İş sizin koltuklara gelince aslan kesildiniz. Halktan, sokaktan, Atatürk'ten bahseder oldunuz. Bu yanlıştır. Kirli suyla yıkanırsanız temizlenmiş sayılmazsınız. C H P yönetimine bir lafım yok, olamaz ama tabanı için şunu söylemeliyim. Okul on iki Eylül dönemi dahil C H P'yi yakından izleyen birisi olarak bu partinin artık müzeye kaldırılma zamanı geldi. on iki Eylül C H P'yi kapattığında bir fırsat çıkmıştı. Ama bazılarının işine gelmedi, parti yeniden canlandırıldı. Hiçbir değişiklik yapılmadı üstelik. Siyasi tarihimizin en demokratik girişimi, deneyimi olan Sosyal Demokrat Halk, Halkçı Parti'yi de yiyip yutarak yeniden emperyalist planların oyuncağı haline gelmiş C H P'yi dirilttiler. Şimdi yeni bir tarihi eşikteyiz. En azından bu eşikte C H P'yi müzeye kaldırarak S H P deneyimini de inceleyerek halkçı demokratik bir parti inşası gerçekleştirilebilir. Eğer bu yapılmazsa Türkiye'de tekrar ve sıkıntıdan e, kurtulamayız. Yeniden e, aynı noktalara dönüş yap- yapmak zorunda kalırız. E, eğer bunlar dikkate alınmazsa bugünkü C H P'den de geri bir zihniyette parti ortaya çıkacaktır. Tekrar söylüyorum, siyasi tarihimizin en e, demokrat, en çok demokrasi içeren, demokratik girişim içeren partisi Sosyal Demokrat Halkçı Parti'dir. Tüzüğüyle, programıyla, çalışmalarıyla, yaptıklarıyla, ama o parti bazen rahatsız etti. Anında e, yok ettiler ve o dönem tekrar e, C H P'yi, bu parti, partiyi C H P'nin yutulmasını sağladılar.
Sevgili C H P'liler, kızacaksınız, kızacaksanız silsile yoluyla Özgür Özel'den başlayarak ta gerilere gidip İnönü'ye kadar tüm ben genel başkanlarınıza kızın. Parti bir avuç küçük burjuvanın halktan koparıp şehir partisi yapılmasına, emperyalizmin planlarına uygun davranılmasına yol açanları sorgulayın. Hala geç değil. Kimse bana ama C H P Atatürk'ün partisi demesin. Bunu söyleyen yakın tarihimizi bilmiyor demektir. İnönü Atatürk ilişkilerinden habersiz demektir. Halkın sağduyusuna, bu toprakların oluşturduğu dinamizme güveniyorum. Bu gelişmelerden dilerim demokrasimiz hayrına ilerlemeler olur. Yoksa kan dahi büyük bedeller öderiz. Vatansız kalmak bedellerin en büyüğüdür. Bunu hepimiz anlamalıyız. Bu ülkedeki savunacağımız en temel şey siyasi partilerin de üzerinde demokrasidir. Atatürk'ün kurucu değerleridir ve birlikte yaşama duygusudur. Eğer bunları zedelersek yarın Türkiye'nin de Yugoslavya gibi parçalanmasının, iç savaşların ya da buna benzer şeylerin önüne geçemeyiz. Ben bunların olmasından e, ol-, olacak şekilde hiçbir öngörüde bulunmuyorum. Türk halkının sağduyusu bunları aşacaktır. Birlikte yaşama içgüdümüz bunları, yaşadıklarımızı yeniden toparlayacaktır ama yine de dikkatli olmalıyız.